Bir daha dünyaya gelseydiniz evlenir miydiniz?
Vallahi abi bir daha dünyaya gelsek niye evlenek? Başımızı hep yakıyor abi. Karı dırdırı var. Yokluk var. Kira var. Zaten hele bu ülkede yaşamak zordur.
Evet. Bir daha gelse tövbe mi abi?
Abi yok ya, insan bir de evlenmez ya.
Neden abim ya? O kadar mı bıktık abim?
Abi bu şartlarda nasıl evleneceksin?
Saçların simsiyah abim, daha beyazlık yok.
Ya sen ona ne bakıyorsun abi, yeni ekmiş ondan öyle görünüyor. <laughs>
Bir daha dünyaya gelseydiniz evlenir miydiniz? Çok zor bir soru. <laughs> Gerçekten zor mu abi? Bir daha dünyaya gelseydin evlenir miydin?
Evli değilim zaten. Bir daha gelse yine evlenmezdim.
Neden?
Ekonomi durumlardan dolayı.
Evet.
Başka sebepler de olabiliyor. Ya şu an kendimi daha özgür, daha rahat hissediyorum.
Evlenmez misin? Şu anda evlenir misin?
Evlenmem. Yani bana bir bavul dolusu para verseler evlenirim.
Evet.
İstediğim kişiyle evlenirim. Daha rahat, daha refah bir hayat sürdürürüm.
Para vermezseler?
Efendim?
Para vermezseler?
Anlamadım.
Para vermezseler bir bavul.
Yok, para vermezlerse evlenemem.
İki gönül bir olunca samanlık seyran olur.
O samanlıklar kapatıldı.
<laughs> Teşekkür ederim.